Servet, mal, şöhret, şan, şeref, ziyafet. Elitiz insanın entarilerimiz altın suyuna batırılmış. Yalelistan'a hoş geldiniz beyler. Yalelli yalel. Otoban yollar, miskü rayihalar, yapılar, dilberler, ahular, kolalar. Amber dudağı, inci gerdanı, yakut, zafir, zebercet taşlar. Rolls Royce'ları Amerikan dostlarımızın. Haremlerimiz, eğlence-i şeriflerimiz, ziyafeti kebirlerimiz, sürmeli gözlerimiz. Çok yaşasın emirlerimiz, petrolleri bol olsun. Çok yaşa Pepsi, I love you dolar. Sağ elimizde uçuk bir kına, sol omzumuzda zümrüdü anka kuş. İnanınız Arabız, e binanaleyh Mr. Bush. Filvaki, Made in Japan yani. Oto, Toyota, Disk Player Sony, Klima Fisher marka, Mersi Tokyo, iyi akşamlar Hong Kong, ehlen ve sehlen İmparator Hirohito. Bonjour Madame Thatcher. Çok yaşa Pepsi, I love you Honda. Şöyle altın sarısı, som altından altın bir taht. Londra tersanelerinde 3 yılda yaptırılmış özel bir yat. Ciddede cidden ciddi bir Amerikan bankasından prestij kart. Oh hayat ne kadar güzel. Toprak münbit, nimet çok. Çok şükür elhamdülillah. Geçinip gidiyoruz ufak ufak. Siyonizm de kahrolsun ama bu arada değil mi ama? Lütfen iki patriot daha United States of America amca sarayımın damına. Geceleri kabuslar görerek uyanıyorum da.
Hello New York, alo borsa, ne var ne yok orada? Çok yaşa Pepsi. I love you Michael Jackson. Ah ne çare be Abdülvahid bin Cabbar el Müstebidül Mütekebbir kardeş. Michael Jackson olmasına Michael Jackson ama sahtiyan ipek de olsa üç arşın beze kalacaksın. Üç arşın beze kalacaksın.